İnnel meyyite ya'rifu men yahmiluhu ve men yagsiluhu ve men yudlihi fi kabrihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Said el-Hudri'nin bildirdiğine göre, rivayet ettiğine göre Ahmed İbni Hanbel'de, İbn-i Mace'de var, efendim İbn Cerir'de var. Ölü, ölmüş olan kişi bilir. Men yahmiluhu, cenazesini taşıyanı bilir. Şunlar şunlar beni taşıyor. Bilir. Tabutunu taşıyanı bilir. Başka? Ve men yagsiluhu, kendisini yıkayanı bilir. Şu yıkıyor, bu yıkıyor beni. Sonra ve men yudlihi fi kabrihi, kabrine onu indiren, sarkıtanı da bilir. Ölü bilir. Kimin ne yaptığını bilir. Kim kendisine cenaze namazı kıldı, kim cenazesini taşıdı, kim cenazesini yıkadı, kim kabre kadar geldi, kim efendim onun şeyini efendim cenazesini kabrin içine indirdi, bunları bilir. Böyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Neden bu böyle? Çünkü insanda iki şey var. Bir ceset, bir ruh. Ceset ölüyor, ruh duruyor. Ruh durduğu için ruhla biliyor. Ceset öldü ama ruh duruyor, ondan biliyor.